daha önerilerimizle ilgili sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Bir takım arkadaşlar yetişememişler yayına. Şimdi onlara da linki gönderdik. Umarım onların için de faydalı olur. Ben en son Cenk'e ulaşmaya çalışıyordum ama bir taraftan da işte böyle cep telefonu tarafında YouTube'dan kanalı seyrederken diğer taraftan da naklen yayın masasında onu bulmaya çalışırken neyse şu anda karşımda görebiliyorum, sesini işitebiliyorum. Cenk, ya işte hani kısaca özetlemeye çalışırsam az önce konuştuklarımızda Tufan çok güzel bir şey söylemişti. İşletmelerin artık çevik olması gerekiyor son dönemde.
Hı hı.
Bu çevikliği yakalayabilmeleriyle ilgili de stratejik plan, stratejik plan diyoruz hep biz işletmelere ama bunu hani sen son şeyinde yakaladım ben. Yani kısa vadeli ve Tufan'ın dediği gibi çevik ve esnek şekilde biraz onu bize özetlesene ve hani öneri şeklinde, hani hep biz şey deriz ya, danışmanlarla ilgili bir tane hikaye vardır ya meşhur, hatta şu kitapta da yazıyor 4DX'te Sean Covey'nin başına gelmiş yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Hı hı.
Orada diyor ki bir CEO ile konuşuyorum ben diyor. CEO ile işte şunları şöyle şöyle, şunlar da şöyle şöyle, bunlar da böyle böyle diye anlatıyorum. Adam da en sonunda dayanamayıp şey dedi bana diyor. Bunların tamamını ben biliyorum. Fakat diyor nasıl yapacağımı bana anlat. Biraz onu paylaşalım. Yani nasıl yapacakları konusunda biraz ipucu verirsek. Evet, sendeyiz.
Yani sonuç olarak yapılması gereken şu: Bir, plan kısa vadeli olarak yapılacak. İki, işte misyon, vizyon, SWOT analizi, buradan çıkan göstergeler yani tespit edildikten sonra düzenli olarak operasyon planları yapılacak. Bunlar çok daha kısa vadeli olacak. İşte bir haftalık, 2 haftalık, bir aylık, en uzun 3 aylık. Ve bu planlar çok kısa vadeli olarak periyodik olarak gözden geçirilecekler.
Evet.
Yani bunlar işte uzunluklarına bağlı olarak bir haftalık, aylık gözden geçiriliyor olabilirler. Kendi şeylerine, vadelerine bağlı olarak. Ama bu bir kural değil. Yani şartlarda bir değişiklik görüldüğü anda dönüp bizim planımız mevcut haliyle geçerli mi?
Hı.
Doğru mu?
Evet.
Değil mi? Neresini değiştirmeliyiz? Bunlara bakılması gerekiyor. Hani biraz önce verdiğim örnek gibi. Her yer kapalı, bir planınız var. Dendi ki AVM'ler açılacak. Bütün bu planın girdilerini, bileşenlerini gözden geçirmeniz lazım. Bunlar hala geçerli mi?
Hı.
Geçerli olmayanlar varsa ele alacak. Ligler başlıyor, yeniden gözden geçirin. Okullar başlıyor, sınav tarihi değişti. İşte Ne olabilir başka? İşte tatille ilgili kararlar alındı. Eğer bunlar özellikle sizin sektörünüzü etkiliyorsa zaten kaçışınız yok.
Hı hı.
Mutlaka bakmak zorundasınız. Etkilemiyorsa bile şunu diyeyim. Siz yine bir gözden geçirin, bir bakın. Yani sizi ilgilendirip ilgilendirmediğinden emin olun. Çünkü dolaylı olarak etkiliyor olabilir.
Hı hı.
Yani sizi etkilemiyordur, müşterinizi etkiliyordur, onun müşterisini etkiliyordur veya tedarikçinizi etkiliyordur. Size işte mal veren kişi açılmasına karar verilen sektörlere de mal veriyorsa işte o tercihlerini nasıl kullanacak?
Hı hı.
Siz orada nasıl yer alacaksınız? Vadeler değişecek mi bu yeni durumda? O değişen vadelere veya değişen ödeme araçları tercihlerine siz adapte olabiliyor musunuz? Veya nasıl adapte olmanız lazım? Bunların hepsine sürekli dönüp bakmak ve de çok hızlı bir şekilde gerekiyorsa yön değiştirebilmek gerekiyor. Çevik, atak benzeri işte hepsinin orijinali Agile. Buna bağlanmak istiyorsanız yapmanız gereken bu. Bir şey olduğu anda hemen değiştireceksiniz ve bunun bir diğer yolu da sürekli etraftan bilgi toplayacaksınız. Yani yapabiliyorsanız işletmenizin içinde biraz böyle aklı farklı çalışan diyeyim, daha böyle geniş yelpazede bakan birilerine bu görevi bile vermeyi düşünebilirsiniz. Sen sabahtan akşama işte yerli, yabancı işte haber sitelerini, sektörel şeyleri, ne bileyim diğer bununla ilgili aklı eren kurumların sitelerini takip et ve bizi etkileyebilecek, bize ilham verebilecek bir kaynak bulursan bunları bizimle paylaş demek gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Böylesine bir dönem. Yani işte hani bize bir yerden bilgi gelsin, biz de onu gördüğümüz zaman veya işte bizim karşı komşu işletme yapar, başarırsa biz de yaparız. Böyle bir dönemde değiliz. Çok hızlı hareket etmenin, yeri gelince bir ayın, bir haftanın, bir günün bile çok ciddi kayıplara yol açabileceği, yani bu rekabet mesafesinde kayıplara yol açabileceği bir dönemdeyiz.
Hı hı. Hı
Bu dönemi hiç kimse işte oturarak, bekleyerek, görerek geçiremez. Bu planların, dediğim gibi bununla ilgili sadece stratejik planın değil, tekrar ediyorum, taktik ve operasyonel planların da sürekli gözden geçiriliyor, sürekli izleniyor, sonuçlarının takip ediliyor olması gereken bir dönem bu.
hı. Hı hı. Evet. Demin arada biz kendi aramızda konuşurken tabii yayına gitmedi. Eda Tufan'a bir şeyler sormuştu. Onu yayın tarafında da sorarsan Eda.
Evet. <chuckles> Şöyle, ben Tufan Bey'e şunu sordum. Tabii sizler duymamıştınız ama şimdi bugün bir kanun çıktı. Biraz üstü kapalı sormak istiyorum o yüzden yine spekülatif konuşmalar yapmayalım tarzında.
Hı.
Şöyle bir durum var. Şimdi biz konuşmanın başından beri hep ticari işletmeler üstünden ve esnaflar üstünden ilerledik. Ama çok küçük esnaflar var. Bir de vatandaş için de aynı şey geçerli aslına bakarsanız. Şu an döviz kurları inanılmaz hareketli ve yukarı yönlü ilerliyor.
Of. Evet.
Doğal olarak hani bu şekilde bizde gelişmeler aslına bakarsanız. Ama benim burada merak ettiğim, Tufan Bey'e de sordum. Hani birçok insanın da belki danışmak isteyeceği bir şeydi bu. Bu yukarı yönlü hareket daha ne kadar devam eder? Eder mi? Ya da insanlar yatırımlarını ne yönde değerlendirmeli? Aldıkları krediler açısından da aynı şey geçerli. Hani şimdi insanlar var, diyorlar ki ben işte faiz oranları düşükken kredi çekeyim, işte bunu dövize yatırayım, işte sermayemi oradan yöneteyim falan gibi tarzda düşünceler var.
Evet.
Bu konular hakkında hani bir danışmak istedim kendisine. Çok da güzel açıklamalar yaptı. Yine biz sizlerle de bir paylaşalım.
Şimdi en başında söyleşimizin başlangıcında ben bir tanım yapmıştım. VUCA.
Evet.
Değişken, karmaşık, belirsiz ve muğlak. Şimdi Türkiye'de dövizler niye yükseldi? Döviz kurları neden yükseldi ya da Türk parası neden değer kaybetti? Bu geçtiğimiz dönemde şöyle ifade edeyim. Türkiye'nin ihtiyacı olan yabancı paraları tedarik etmesi için kullanabileceği yegane kanal olan takas anlaşmalarını sonlandırmakta biraz biz geciktik. Bu bizden yana bir talep piyasaya doğurdu.
Hı hı.
Bunun karşılığında da biliyorsunuz hani ekonominin temel kuralı arz talep dengesi dediğimiz şey. Piyasadaki dolar miktarı belliyken talebi artarsa değeri yükselir doların. Dolayısıyla da dolar kuru da bir yukarı yönlü seyir oluştu. Ancak işte dün önceki gece 12'de ve dün alınan önlemler ve bugün yapılan bazı operasyonlarla dolar kurundaki gevşemeyi şu anda gevşeme dolar kurunun bütün bu söyleşide konuştuğumuz gibi hani işte 3 ay öncesine döneceği anlamına mı geliyor? Hayır, gelmiyor. Ama bundan sonra daha yukarıya çıkması konusunda verilere bakarsak hani Türkiye ihtiyacı olan doları tedarik ettiği noktada böyle bir ihtiyacı kalmayacak, böyle bir talep artık oluşmayacak. Dolayısıyla da kurların daha yukarıya gitmesini ben beklemiyorum. Ama dediğim gibi bu dönem değişken, belirsiz, muğlak ve karmaşık bir dönem.
Bu dönem kimsenin kimseye yatırım tavsiyesi vermemesi gereken, daha da önemlisi kimsenin kimseden yatırım tavsiyesi istememesi gereken bir dönem bence.
Evet.
İnsanlar biraz işlerine odaklanmaları lazım. Yani spekülatif kazançlar dönemi değil bu dönem. Yani bunun için çok büyük sistemlere, çok büyük beyinlere ihtiyaç var. Bu dönemde spekülatif kazanç elde etmek yani kumarhanede makinede kol çekmek gibi bir şey.
Ben de zaten bu yüzden size danışmak istedim. Çünkü gerçekten spekülatif şeylere dayanarak çok fazla yatırım yapan insan var.
Yani ben tavsiye işletmelere hele hele ki borçlanarak böyle bir kumar oynamalarını asla tavsiye etmem.
Evet. Heh.
İşletmelerin bu dönemde yaptığı, işletme sahiplerinin, sermaye sahiplerinin bu dönemde yapmaları gereken yegane şey işlerine odaklanmak. Evdeki bulgur şu anda Dimyat'taki pirinçten her zaman daha değerli.
Aynen. Evet, Cenk, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Valla bunun üzerine söylenecek başka bir şey yok. Yani sadece şöyle diyebilirim. Herkes en iyi kendi yaptığı işi biliyor. Bu dönemde kendi yaptıkları işleri nasıl daha iyi yapabileceklerine odaklansınlar.
Evet.
Yani başka maceralara girmek için doğru zaman bu değil.
Süper. Evet. Valla hepinize şimdi yayını artık yavaş yavaş kapatalım diyorum. Bir saati geçen bir süredir yayındayız. Arada teknik aksaklıklar yaşamış olmamıza rağmen ki bu işin tabiatında olan bir şey. Öncelikle hani <clears throat> aktardığınız bilgiler için hepinize teşekkür ederiz. Tabii bu kadar kısıtlı bir alan içerisinde her şeyi insanlara aktarabiliyor olmamız mümkün değil. Lütfen izleyiciler de bu noktada ya şunu da şu kadar şeyi de aktarmadılar, şunu da anlatmadılar diye düşünmesinler. Takip etmeye devam etsinler. Biz 3-5 kişi olsa izleyen biz aktarmaya devam edeceğiz. Dilimizin döndüğü, aklımızın erdiğince. Umarım ileriki aşamada daha fazla takipçi olur, daha fazla dinleyici olur. Biz de bu canlı yayın macerasını daha iyi yönetebiliyor oluruz. En azından kendi adıma oluruzu kaldırıyorum, yönetebiliyor olurum. Teknik masayı daha iyi kullanıyor olurum. Şimdi kısaca son sözleriniz varsa alayım. Sonra ben yavaşça yayını kapatayım, vedalaşayım arkadaşlar. Eda, senden başlayalım. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yani şöyle, bugün benim alanımla ilgili çok fazla Dahil olabileceğim bir şey yoktu aslına bakarsanız ama insani anlamda ve iş ilişkileri anlamında söyleyebileceklerimi söylediğimi düşünüyorum.
Estağfurullah.
Mutlaka eksiklerimiz vardır. Ama sorularla birlikte pekişecek durumdayız herhalde. Tufan Bey'in sorusuna cevap veremedim. Onu muhtemelen bir sonraki yayında yapmamız gerekecek. Çünkü konkordata süreci biraz ayrıntılı bir süreç.
Evet.
Onunla ilgili olarak biraz daha ayrıntılı bilgi vermek isterim sürece dair.
Evet. Seviniriz.
Evet, şu aşamada sadece ekleyebileceğim şöyle bir durum var. Şimdi icra takipleri Mart itibariyle durdurulup işte Haziran 15'e ertelendiği için süreç, insanlar bir rehavete kapıldılar aslına bakarsanız.
Evet.
İşte ödemeleri erteleyebiliyorsun, icra takibi açılamıyor falan gibi bir durum var. İşletmelerin planlarından bahsettik devamlı suretle. Benim tavsiyem şu olacak aslına bakarsanız, icra takipleri konusunda alacaklıların alacağına erişmesinin ertelenme ihtimali var mı?
Evet.
Evet var. Hani 15 itibariyle kesinlikle işte 16'sında icra takibi yapılabilir durumu şu an söz konusu değil.
Hı hı.
Buna güvenerek bir plan yapılmaması gerekiyor. Birincisi bu.
Süper.
İkincisi, icra takibi açılmayacak hakkımda ben daha 3 ay 5 ay daha erteleyebilirim tarzında da ters bir planında yapılmaması gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Konkordata ile ilgili de alacaklı olan firmalar için konuşuyorum bunu.
Evet.
Konkordata borçluya nefes aldıran, yaşamasını sağlayan bir süreç netice itibariyle. Ama alacaklı açısından da şimdi birçok firma alacaklarına kavuşamıyor.
Hı hı.
Hem icra takipleri durdurulduğu için hem de işte konkordata ilan edenlere erişim sağlanamadığı için halihazırda konkordata ilan etmemiş ama edecek birçok firma olacağını düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden firmalar alacaklarını, stratejilerini alırlarken bu ihtimalleri de mutlaka göz önünde bulundurmaları gerektiğini düşünüyorum. Kesin alınacak gözüyle baktıkları alacaklar bile belki erişilemeyecek alacaklar olacak.
Hı hı.
O yüzden hani mali anlamda burada da sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum. Stratejik anlamda Cenk Bey'e ve Tufan Bey'e çok katılıyorum.
Evet.
Profesyonel insanlardan muhakkak yardım almaları gerekiyor. Çünkü bu daha önce yaşanmamış bir süreç ve öngörülü insanların danışmanlığına ihtiyacı olacak herkesin.
Hı hı. Hı hı.
Umuyorum ki herkes olumlu bir şekilde ilerler diyeyim. Mutlaka hani olumlu ilerlemeyen durumlar söz konusu olacak. Ama hayırlısı olsun herkes için, nasıl diyeyim.
Hı hı.
Süreç gerçekten zor bir süreç. Hani biraz daha fazla çalışma, efor, dikkat ve güzel yönetim gerektirecek bir süreç olacak.
Hı.
Ben teşekkür ederim bugün için hepinize. Bir sonraki konuşmada artık hani Konkordata ile ilgili olarak Tufan Bey'le daha konuşarak konuşabileceğimiz bir süreç olur.
Evet. Sözleşme.
Sözleşmelerin yeniden düzenlenmesi
Aynen, aynen öyle. Ticaret hukukunda,
ve konkordata süreçleri.
aynen öyle.
Yani
Başlık atmış gibi olduk sanki ama
Evet.
Harika. Ya bunu ben de not ettim. Hemen bir sonraki süreçte yayında bunu ele almakta fayda görüyorum. Biz de sana çok teşekkür ederiz. En azından kendi adıma ağzınıza, dizinize sağlık, bilginize sağlık. Şimdi o zaman en az konuşanımız Cenk oldu. Ben Cenk'le devam edeyim. Sonra Tufan'a sözü vereyim. Cenk, senin eklediğin son bir şey var mı?
Son olarak şunu söyleyeyim, hani daha önce de konuştuk, bu toplantıda da bahsettik, her yerlerde de söyleniyor. Hani dijital teknolojilerin, bunlarla ilgili yöntemlerin, araçların artık daha fazla kullanılması söz konusu olacak ama ben yine hani ister iş güvenliği tarafına bağlayın, ister işte eski raylı sistemin aşırı emniyetçiliğine bağlayın ama hani yine şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bu dönemde dijital teknolojilere, yöntemlere ulaşmak isteyenler çok, satmak isteyenler daha çok. Bu noktada da çok akıllı davranmak lazım. Yani hani şu anda yatırım yapılabilecek en mantıklı alan burası gibi görünüyorsa da bu alanda çok miktarda yanlış yatırım yapmak, mevcut operasyonları bozmak riski de var. Bu konuda da herkesi işte bu yatırımları, işte değişiklikleri yaparken daha dikkatli ve soğukkanlı olmaya davet ediyorum.
O süper oldu. Çok teşekkür ederim sana da. Tufan abi sen ekleyeceklerin varsa sen de ekle ve sonra ben bir veda konuşması yapayım, kapatayım.
ben yani bu söyleşinin başından beri böyle oturuyoruz gibi geçti söyleşi biraz. Biraz pozitif bir şeyle tamamlayayım. Şimdi McKinsey'in söz ettiğim bir çalışması vardı açılışta. Bunlar dünyadaki en büyük halka açık 5000 firmayı değerlemelerini yapıyorlar.
Hı.
Şirket değerleri ne oldu diye.
Evet.
Pazarlarının nasıl, ne kadar küçüldüğünü, talebin ne kadar azaldığını, ekonomilerin ne kadar küçüldüğü vesaire gibi bir takım simülasyonlara gidiyorlar. Ancak enteresan bir nokta var. Bu şirketlerde
Hı hı.
şirketleri küçülürken bugünkü şartlarda bile şirket değerini arttıran her ya da iki şirket illaki çıkıyor diyorlar. Son söz olarak şunu söyleyeyim. Hani SWOT'larınızı yenileyin, yeniden bir SWOT yapın. Hem içgörü olarak hem dışgörü olarak.
Hı.
Fırsatlar, tehditler anlamında dışgörü olarak, güçlü ve zayıf yanlarımız olarak da içgörü olarak. Çok basma kalıp olacak belki ama yani dışarıda hiçbir fırsatın üzerinde fırsat yazmıyor.
<laughs> <laughs> Yani
Buna dikkat edelim.
Hı hı.
harika. Harika. Yani bunu günün mottosu olarak <laughs> aldım, kenara koydum.
Buna dikkat edelim.
Bu arada soranlar <laughs> olmuş. Pardon. Yine bak bulduramadım, görüyor musun? Şurada arkamda şirket adı yazıyor. Bu logo olarak efendim orada duvarımızda <laughs> evin duvarına böyle bir şey yapıştırmadım. Bu programın <laughs> özelliği. O da bu söyleyeyim yani. O kadar da manyak değilim. Hani işimi seviyorum ama yani evimin duvarına şirketin logosunu yapıştıracak kadar henüz delirmedim.
Hı.
Duvarlar en azından benimle konuşmuyor şu anda. Peki Tufan, sana da teşekkür ediyorum. Şimdi sizleri yayından alacağım. Ben küçücük hemen bağlayıcı bir kapanış konuşması yapacağım. Ondan sonra da devam edeceğiz. Biz isterseniz kalırsanız burada. Hepinize tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Biz teşekkür ederiz.
İyi günler.
Evet arkadaşlar, çok keyifli geçti bugün yayın. Arkadaşlarıma tekrar sizin nezdinizde bir kez daha teşekkür etmiş olayım. Umarım aklınızdaki sorulara biraz ışık tutabildik, cevap verebildik. Ancak bu kısıtlı süre içerisinde ancak bu kadar olabiliyor. Önümüzdeki haftalarda bizleri takip edip izlemeye devam ederseniz seviniriz. Bu arada kanalın alt tarafında biliyorsunuz abone ol var. Ne kadar çok abone olursanız o kadar bize erişiminiz ve cevap almanız kolaylaşacaktır. Bu hafta bu kanaldan yayın yaptık. Önümüzdeki hafta hangi kanaldan yapacağız çok net değil ama muhtemelen yine bu kanalda oluruz. Yine size daha öncesinde duyurmak isteriz. Bu arada <clears throat> teknik olarak anlaşılmamış olabilir ama kısa link yayınladık şeyde. LinkedIn, Facebook, Instagram gibi hesaplar üzerinden. O hesaptaki linke tıkladığınız zaman gelen sayfada kanalın kendisine geliyorsunuz. Orada aşağıda yayının logosuna tıkladığınız zaman canlı yayına erişmiş olacaksınız. Bundan sonraki dönemde bir Instagram yayını gibi olmuyor çünkü bu yayın. Bunu da söylemiş olayım. Son olarak da bugün ne konuştuk? Biraz onu özetlemek gerekirse yeni dönemde yeni motto çok net olarak söylemek gerekirse işletmeler çevik olacaklar, esnek olacaklar. Eldeki sermayeyi iyi kullanmak zorundalar ve yatırım araçlarına yönelirken de dikkatli olmak zorundalar. Finansal borçlanmalar tarafında da şu anda bir rehavete kapılmış durumdalar. Özellikle Eda orada ciddi bir noktaya temas etti.
Lütfen dikkatli olalım. Borçlanırken de, yeni yatırımlar yaparken de arkadaşlar. Çünkü bu dönem çok kritik bir dönem. Arkasında net olarak ne olacağını tam bilemiyoruz. Hangi sektörlerde ne gibi bir <clears throat> talep oluşacak? Biz neyi arz etmeliyiz? Bunu biraz daha hazmederek ve dikkatli olarak yapmamız lazım. Sürekli olarak istişareli gitmek lazım. İşte bizler gibi bu işin profesyonel olan insanlarla danışarak, yardım alarak, yardım almaktan kaçınmayın. Ben çok açık söyleyeyim. Yani bunu kendimize bir şey çıkartmak için söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ancak profesyonel danışmanlık hizmeti veren, bu işte hakikaten zaman geçirmiş, deneyimli olan insanlarla bu dönemi atlatmanız çok daha kolay olacaktır. O yüzden size tavsiyem böyle arkadaşlarla biraz mesai harcamanız, fikir almanızdır. Peki, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi sabırla dinlediniz. Hepiniz sevgiyle kalın. Hoşça kalın.